Bana. İki tane maymun geldi buraya. İki maymun geldi buraya. Gel gel. Hadi gel maymun. Oo. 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 Maymun geldi. Maymunu yakaladım. Arkamda maymun. Oh, oh. Hoşunuza gidiyor değil mi?
Sen onu yaparım.
Maymunlar! Maymunlar burada! Ah! Maymunlar burada! Ah! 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 Yakalayacağım lan sizi! <laughs> Deniz, ocağıma düştün yavrum, kucağıma düştün yavrum, ocağıma düştün yavrum. Ey aman! Seni ben hamur diye açarım, doğrarım, hoplatırım. Bora nerede? Nerede o şerefsiz? Gel buraya. Seni ben hamur diye açarım, doğrarım. Aslanlarım benim. Oh.
Senin arkanda.
Oh. Gel buraya. Deniz senin arkanda. Deniz'i de yakala. Oh. Yerim ulan sizi Köksal kardeşler.
Biz senin aklınızda oynuyor.
Yorulmuyor musunuz siz? Yorulmuyor musunuz? Sizin yorulma, yorulmuyor musunuz? Hiç yorulmuyor musunuz? Ben yoruldum. Ben yoruldum hayat. Bu aşk yolunda. Ben yoruldum hayat. Bu aşk yolunda. Yoluna sıçtımın eşek herifi. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya maymun. Gel buraya. Gel buraya. Bunlar çifte kavrulmuş horozlar. Çifte kavrulmuş maymunlar. Çifte kavrulmuş. Sizi çifte kavuracağım ben. Sizi ben çifte kavrulmuşlar yapacağım. Köksal kardeşler. Yeter. Saygılarımı sunarım efendim. Oh. Ah.